Bir günlüğüne teknisyen oldum. Samsung'un İzmir'de hayata geçirdiği Teknisyen Akademisi'nde beni zorlu bir sınavdan geçirdiler. Sınıfta başlayan eğitimlerden sonra pratik eğitimlere katıldım. İlk zorlu sınav ürünlerin taşınması oldu. Sensörlerle dolu bir merdivende duvara çarpmadan çıkmaya çalıştım.
Duvara sürttürürsem bu kutuyu yine aynı şekilde duvardaki sensörler devreye girecek ve alarm ötmeye başlayacak.
Tabii ki klima montajı da yaptırdılar. Aldım elime matkabı, klima borusu için kalın bir duvarı delmeye çalıştım.
Oh, bu çok zormuş gerçekten ya. Of, yoruldum şimdiden.
En heyecanlı parkursa iş güvenliği simülasyonu oldu. Özellikle klima montajı yapılırken balkondan veya pencereden sarkan teknisyenleri bilinçlendirmek için hazırlanmış. Balkondan sarktım ve klimayı yerleştirirken olan oldu.
Mesela ben şu anda yapıyorum bu klimanın montajını. Eyvah.
Küçük bir ev maketinde sıfırdan bir klima kurulumu yaptıktan sonra onayımızı da yapay zekadan almaya çalıştık. Klimanın hem iç hem de dış ünitesinin fotoğraflarını çektikten sonra yapay zeka montajımızın analizini yaptı ve son onayımızı aldık.